Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncaklarımı toplarken bir sürü aksesuar buldum. Bunlar lol bebek aksesuarları ama hangi lol bebeğin hangisi unutmuşum. Birlikte bakalım mı? Hadi şimdi benim lol bebek koleksiyonumu koydum. Lol bebek sepetim gelsin. Bu benim lol bebek sepetim. İçinde bütün lol bebeklerim var. Bakın. Şimdi hepsini tek tek çıkartıp tanıyalım ve bu biberonlar kimin? Bu kum kimin? Hemen bulalım. Bana yardımcı olursunuz, öyle değil mi çocuklar? Şimdi lol bebek sepetimden lol bebeklerimi tek tek çıkaracağım ve hangisinin biberon, hangi biberon hangisinin hep birlikte bulacağız. Şimdi ilk olarak seni seçtim Fresh. Arkadaşlar bu biliyorsunuz Glitter serisinden Fresh. Merhaba Fresh'ciğim. Bu da koleksiyonumun bir parçası. Senin biberonun hangisi? Oyuncaklarımız çok dağınıktı Fresh'cim. Bu yüzden toparlarken bunlar ortada kaldı. Hepinize geri vereceğim bu biberonları. Sizinle birlikte dursunlar, tamam mı tatlım? Tamam, benim biberonum şu. Ah evet, Fresh'in biberonu tabii ki bu. Bakın nasıl da uyumlu. Evet, Fresh'in biberonunu bulduk. Şimdi Pets'imiz gelsin. Arkadaşlar ben bu Pets'in ismini unuttum. Siz biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlarda lütfen yazın. Evet, LOL Pets'imiz geldi. Tabii ki kedi kumu senin. Sormak bile gerek yok. Evet, bu benim kedi kumum. LOL Pets'in kedi kumunu da verdik. Bu aksesuar da LOL Pets'e ait. Sen de şöyle kenara geç tatlım. Evet, LOL bebek koleksiyonumun bir diğer üyesi, hatta üyeleri ikizler gelsin. Show Baby, ikizler Show Baby. Merhaba kızlar. Merhaba. Sen neden emzik takıyorsun? Ben emzik takmak istiyorum bugün. Evet, bugün emzik takmak istiyormuş. Ben kaç kere takma dedim. Emzik takmak istiyorum. Tamam kızlar, sizin biberonlarınız hangisi? Aa, işte bunlar. Evet, Show Baby ikizlerimin biberonları tabii ki bunlar. Al bakalım tatlım sen. Ve sen de al biberonlarınızı. Ortalığı dağınık bırakmayın, tamam mı? Ben oyuncakları toplarken çok zorlanıyorum. Tamam tamam, bırakmayız. Hadi bakalım, geçin siz de kenara. Siz de böyle durun. İkizler, Show Baby.
Hatta şöyle görünün. Çünkü görünmüyorsunuz. Ah, düştü hepsi. Evet, sıradaki bebeğim gelsin. LOL Bebek koleksiyonumun çok nadide bir üyesi kendisi. Evet, doğru tahmin ettiniz. Ultra nadir bebek Queen Bee. Merhaba tatlım. Seninki tabii ki bu. Bunu unutmak bile mümkün değil. Ultra nadir bebeğim Queen Bee. Buldun biberonunu. Aa, evet, teşekkür ederim. Ben de şöyle geçeyim. Koleksiyonumun çok nadide bir parçasıdır kendisi. Öyle değil mi tatlım? Şimdi Lil Sisters'lar gelsin ama Lil Sisters'ların aksesuarları bende yok. Çünkü Lil Sisters'lar aksesuarlarıyla gelecek. Evet. Bu Baby Doll'ün çantası. Bakın ne kadar şık bir çantası var. Sleeping Club'dan Baby Doll. Sen şöyle geç tatlım. Bu da nadir Lil Sisters'lardan Sugar Queen Cupcake'i de elinde. Evet, sizin aksesuarlarınız yanınızda. Siz çok akıllı, toplu iki küçük hanımsınız. Evet, şimdi sıradaki geliyor. Sıradaki MC Glitter serisinden MC. Bunun kıyafeti çok güzel parlıyor. Kıpkırmızı ve tabii ki senin biberonun da bu tatlım. Teşekkür ederim. Hemen Queen Bee'nin yanına geç. Ve sıradaki gelsin. Sıradaki Touchdown. Touchdown. Seç bakalım biberonunu. Bu benim biberonum. Evet, tabii ki senin biberonun. Evet, Touchdown'un biberonunu da verdik. Şimdi sırada son bir bebeğim kaldı. Touchdown durur musun lütfen? Touchdown durmuyor. Durur musun? Hah, evet durdu. Ve son bebeğim geldi. Bana son çıkan bebeklerden. Üçüncü dalgadan. Evet. Pardon, üçüncü seri ikinci dalgadan. Sen çok tatlısın ya. Shortstop. Bakın ne kadar da güzel saçları var. Burası arkadaşlar birazcık sıkıntılı ama niye bilmiyorum. Bilmiyorum, hiç suya sokmadım. Belki sokarsam geçer. Böyle ne kadar tatlı oldun sen ya. Çok şekersin. Senin de tabii ki bu son kalan böyle süt kutusu şeklindeki biberon aramıza hoş geldin. Sen de çok tatlısın. Şöyle geç bakalım. Evet arkadaşlar. Hop. Ayakta durur musun? Evet. Arkadaşlar lol bebek koleksiyonumu gördünüz. Bakın. Daha çok lol bebek aldıkça koleksiyonum daha da çok büyüyecek. Hepsinin aksesuarlarını kendilerine iade ettik. Biraz daha toplu olun lütfen arkadaşlar. Sizin oyuncaklarınızı toplamakla uğraşıyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.